Hiba, Kasım'da hangi burçların aşk kapısını çalacak?
4. Yengeçler. Yengeçler eski sayfalar, eski kitaplar kapatacaksınız. Eski defterler kapatacaksınız. Yeni defterler ve yeni teklifler duygusal anlamında hazırsınız. Daha güzel, harika enerjiler sizin üstünüzde var. 3. Oğlaklar. Oğlaklar sanki büyük bir sorumluluk altında her zaman çalıştılar, yaptılar, ettiler ama şimdi sanki böyle bir huzur istiyorlar artık, böyle bir aşk istiyorlar, bir umut istiyorlar. Daha çok fazla hazırlar. Bu çok güzel sevgi almak veya flört yapmak veya birilerle konuşmak çok hazır enerjiler içinde. İkizlere söylüyorum, sosyalleşin. Çünkü çok yoğun ortamlar içinde, kalabalık ortamlar içinde sizin ruh eşinizi görebilirsiniz. Çok güzel etkiler altında kalacaksınız birdenbire. Ve bir kim olabilir acaba? Teraziler. Teraziler çoktan aynı enerjiler içinde. Biraz korku bir yandan, biraz kaygı bir yandan, biraz bitirelim mi bitirmeyelim mi ama sanki bu aydan itibaren teraziler için çok güzel yelkenleri açıyor ve çok güzel flört yapmak için hazır enerjiler içinde.
Kasım ayında en çok bereket görecek burçlar hangileri?
Yaylar. İlk yaylar Jüpiter etkisiyle beraber çok etkili olacak onlar için. Onlara çok harika ve çok güzel iş teklifler getirecek. İkinci aslanlar Güneş etkisiyle artık beraber çok ufak tefek güzel paralar gelecek. Yani ufak tefek ama çok bereketli olacak. Beklediği çok güzel fırsatlar, birdenbire ani haberler olabilir. Aynı anda üçüncü boğa. Boğa Venüs destekle beraber iş teklifler, çok güzel bir destek veya harika farklı bir şekilde iş teklifler alabilirler. İş alanında daha yükseliş olabilir, daha böyle yeni fırsatlar olabilir sizin için. Değerlendirebilirsiniz. Böyle iyi düşünün ama. En son balıklara söyleyebilirim. Nasıl bereketli olacak manevi ve iç huzur anlamında. Sanki geçen aylar aşırı bir şekilde yoruldu. Genel olarak çok yorgunluk vardı. Şimdi bu ay daha güzel ve daha iyi şeyler elde edebilecek. Aynı anda manevi olarak güzel iç huzuru tutacak.
Kasım'da karmasını temizleyebilecek burçlar hangileri?
Çok tartıştınız, çok sıkıntılar yaşadınız, herkesle çok tartıştınız, herkesle çok sıkıntılara geçtiniz ama artık yüzleştiniz ve şifayı elde edebildiniz. İlerliyorsunuz, çok daha fazla ilerliyorsunuz ve anladığınız affetme sizi çok güzel derecelere götürecek. Çünkü o enerji, geçmiş enerjiler sizi çok hastaladı. Siz hastalandınız zaten o enerjilerden. Şimdi çok hazırsınız affetmek için, enerji yükselmek için aynı anda. Kim olabilir acaba? Balıklar, akrepler, yengeçler. Affetmeye ve geçmişi bırakmaya çok çok hazırsınız. Hadi size güveniyorum. Bırakın. Boş şeyler sadece geçmişte var. Başka bir şey yok.
Kasım'da kariyerinde yükselişe geçecek burçlar hangileri?
Dördüncü rakam Koç. 3 Oğlak.
2 boğa, 1 yaylar. Artık evren size diyor ki patron olmaya zaman geldi. Sizi davet ediyor artık evren. Aynı anda liderliğiniz artık gösterin. Sizi çok seviyorum. Siz de beni sevin ve takip edin.